Ha. Sen gel böyle, gel gel gel.
Abi tamam döveceksin anladım. Ama önce bir dinle sonra döveceksen yine döv. Hayat memat meselesi.
İyi hadi anlat. 2 dakikan var hadi.
O tombaladaki herifi nasıl indirdiğimizi hatırlıyorsun değil mi? Karanlıktan bir ses geldi. Herif sıktı karanlığa.
Diyorum Celasun,
İşte o Karaca'ydı.
Ciddi misin lan?
Ben acile götürdüm. Doktoru da tembihledim. Ama ben bir kimse değilim ki abi. Sen de bir konuşsan.
Ya ne diyorsun Celasun ya? Çukurun acilinde mi?
Çukurun acilinde.
İşte tas kafalı. Kalk bakayım sen oradan. Dön arkana. Aç bakayım bacaklarını. Abi! Yok bir şey, yok bir şey, yok bir şey. Arkadaşını çukurun aciline gidiyor zaten. Medet sen burada kal. İdris Koçovalı gelirse misafir edersin. Tamam abi.
Durun beyefendi, giremezsiniz, giremezsiniz.
Bırak!
Ameliyathane burası.
Bırak!
Ameliyathane burası.
Bırak lan! Hoca! Benim kim olduğumu biliyor musun?
Biliyorum. İdris Bey. Lütfen.
Bu kız benim torunum. Bunu da biliyor musun?
Biliyorum. O şimdi bizim kızımız, torunumuz. Merak etmeyin.
Benim torunum ölmeyecek doktor. Benim torunum ölmeyecek.
Elimden gelen her şeyi yapacağım. Yemin ediyorum.
Getirdiğim çocuk ne oldu? Efe, iyi değil mi?
Atlattı. Bugün yarın taburcu. Kendiniz yerine onu mu düşünüyorsunuz şimdi?
Şanslıymışım işte. Daha ne?
Aylin Hanım. Önce bana haber vereceksiniz. Karaca'nın durumuna. Annesine babasına değil. Önce bana.
Peki.
Ne var lan?
Hocam bakar mısın? Yaralımız var da.
Gidin siz.
Son bir iğneniz var. Geleceğim. Siz çıkın.
Doktor hanım bir konuşabilir miyiz?
Beyefendi izin verirseniz işimi yapacağım.
Hanımefendi izin verirseniz bir şey konuşacağım. Arkadaşın acelesi yok, durumu iyi. İyi misin evladım? Bakın, bir şey yok. Çekirdek ya. Bizim işlerde oluyor öyle şeyler. Şimdi acil olan doktor hanım, bizim bir kızımız var. Adı Karaca. Bizim oğlanın getirdiği. O kız bu sabah evinin önünde bir çatışma sırasında vuruldu. Apar topar hemen hastaneye buraya getirildi. Yani en azından sülalesi ölebilecek. Bunun doktorcası nedir siz daha iyi bilirsiniz.
Babasına söyledim bile.
Ha iyi. Ben babasını hallederim. Hastanın gizli bilgilerinin korunması kapsamında gerisi sizde. Operasyonu yapan doktora da söylerseniz birbirimizi hiç kırmayalım. Teşekkürler. Ha, bir de o kız ölmesin. Yani devletçe, milletçe sizlere sonsuz güveniyoruz. Elinizden geleni ardınıza koymayacağınızı biliyoruz. Doktorlar bizim başımızın tacı ya. Teşekkürler. Hadi bakalım yiğidim. Bir bakın hastaya da.